Sinema tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün Japon sinemasının altın çağına damgasını vuran ama belki de adı Kurosawa kadar sık duyulmayan üç büyük yönetmene odaklanıyoruz. Kenji Mizoguchi, Teinosuke Kinugasa ve Tomu Uchida.
Evet, üç önemli isim. Belki biraz daha derine inmeyi hak ediyorlar.
Kesinlikle onların o eşsiz dünyalarına, sinema dillerine ve tabii Japon toplumunu nasıl yansıttıklarına biraz daha yakından bakacağız. Gelin bu üç ustanın sinemasını birlikte şöyle bir yolculuk yapalım. İlk durağımız Kenji Mizoguchi. 1898 doğumlu, 1956'da aramızdan ayrılmış. Japon sinemasında hani genelde ulusal geleneklere en bağlı yönetmenlerden biri olarak anılıyor, değil mi?
Evet, o imajı güçlü.
Sinemaya geçmeden önce resim eğitimi almış olması, hatta çizerlik yapmış olması da ilginç bir detay bence.
Hı hı.
İlk filmini 1923'te çekiyor, Aşkın Yeniden Doğuşu. Ama başlangıçta sessiz sinema döneminde çektiği filmlerin çoğunun sol eğilimli diye sansürlenmiş olması da dikkat çekici.
Evet, bu ilk bakışta sanki bir çelişki gibi durabilir. Yani çünkü Mizoguchi özellikle kariyerinin ilerleyen dönemlerinde feodal geleneklerle modernleşme, sanayileşme arasındaki o gerilimde sıkça geleneksel değerlere daha yakın bir duruş sergiliyor gibi.
Anlıyorum.
Özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrası hani Amerikan yaşam tarzı popülerleşiyor ya, o dönemde Ozu veya Gosho gibi yönetmenlerle birlikte daha gelenekçi kanatta yer aldığı söylenebilir.
Karşılarında kimler var peki?
Karşılarında mesela Kurosawa, Ichikawa gibi isimler var. Onlar yerleşik değerlerle daha doğrudan çatışan, bireysel özgürlüğü vurgulayan, belki de etik anlamda daha sol sayılabilecek bir sinema yapıyorlardı diyebiliriz. Mizoguchi'nin 1923-1930 arası çektiği neredeyse 50 filmin büyük kısmı maalesef kayıp.
Çok yazık.
Evet, çok yazık. Ancak eldeki bilgiler onun daha o zamandan itibaren böyle mükemmelliyetçi bir biçem arayışında olduğunu gösteriyor. Yani oyunculuk, dekor, görüntü arasındaki o kusursuz uyumu hedefleyen, görsel anlatımı öne çıkaran tarzının tohumları o dönemde atılıyor aslında.
Mizoguchi dendiğinde sanırım birçok sinema severin aklına hemen şu tema geliyor. Erkek egemen toplumda kadının trajik konumu, yönetmenin kişisel hayatının özellikle gençliğinde bir dönem geyşalarla iç içe yaşamasının ve dönemin en önemli kadın oyuncularından Kinuyo Tanaka ile olan o derin dostluğunun bu temayı ısrarla işlemesinde büyük rol oynadığı düşünülüyor.
Evet, bu çok yaygın bir yorum.
İlk dönem filmlerinden bazı örnekler verir misin bu temayla ilgili?
Elbette. Mesela 1926 yapımı Balmumu Bebeğin Bahar Mırıltıları, hani günlük hayatın sıradanlığı içinde ezilen, engellenen bir aşkı anlatıyor. 1931 tarihli Her Şeye Karşın İlerliyorlarsa bir anne ile kızının toplumsal baskılara karşı ayakta kalma mücadelesine odaklanıyor. Ama Mizoguchi'nin bu konudaki ustalığının ve kendine özgü o sinematografik dilinin iyice belirginleştiği filmler, 1936'da çektiği Naniwa'ya Ağıt ve hemen ardından gelen Gionlu Kız Kardeşler oluyor.
O iki film gerçekten bir dönüm noktası gibi, değil mi? Naniwa'ya Ağıt'ta ekonomik gücünü kullanarak bir kadını hem duygusal hem de fiziksel olarak sömüren bir erkeğin hikayesi vardı sanki.
Aynen öyle. Gionlu Kız Kardeşlerse daha farklı bir çatışma sunuyordu. Biri geleneklere bağlı, diğeri modern yaşama özenen iki geisha kız kardeş üzerinden dönemin toplumsal değişimini yansıtıyordu. Çok katmanlı bir filmdi o da.
Kesinlikle. Ve bu iki film Mizoguchi'nin adeta imzası haline gelecek o meşhur biçemsel özelliklerin de ilk güçlü örnekleri galiba. Özellikle uzun plan sekanslar kullanması, yani kamerayı kesmeden uzun süre çalıştırması.
Evet, evet. Ve yakın planlardan bilinçli olarak kaçınması. Seyirciyle karakterler arasına sanki böyle kasıtlı bir mesafe koyuyor gibi.
Hı hı.
Bu hani duygusal özdeşleşmeyi belki biraz zorlaştırıyor ama olaylara daha nesnel, daha analitik bakmamızı sağlıyor sanki.
Bu mesafe koyma tekniği 1938'de çektiği ve ilk başyapıtı kabul edilen Zangiku Monogatari'de, yani Son Krizantemlerin öyküsünde zirveye ulaşıyor gibi. 19. yüzyıl sonu Kabuki tiyatrosu dünyasında geçiyor film.
Evet, müthiş bir atmosferi var.
Ve Hollywood sinemasının vazgeçilmezi olan yakın planları neredeyse hiç kullanmaması inanılmaz. Seyirci adeta tiyatroda bir oyunu uzaktan izler gibi hissediyor. Hatta bazı eleştirmenler Bertolt Brecht'in epik tiyatrosundaki yabancılaştırma efektini bilip bilmediğini sorgulamışlar.
Çok ilginç bir bağlantı.
Bu filmdeki o 5-6 dakikayı bulan kesintisiz planlar gerçekten büyüleyici. Kamerayı sabit duruyor ya da karakterleri takip etmek için çok hafif, neredeyse fark edilmeyen kaydırmalar yapıyor. Kurguya pek ihtiyaç duymuyor gibi.
Aynen öyle ve bu biçimsel tercih sadece estetik bir oyun değil bence. O dönem Japonya'sında milliyetçiliğin yükseldiği bir atmosferde Mizoguchi'nin bir aşk öyküsünü bu kadar mesafeli, neredeyse törensel bir dille anlatması başlı başına politik bir tavır olarak da okunabilir.
Doğru.
İktidar sahiplerinin dayattığı kurallar karşısında ezilenlerin o sessiz ama derinden hissedilen öfkesini olağanüstü bir görsel yetkinlikle işlemeye başlıyor. Örneğin 1941 yapımı Genroku Chushingura, yani 47 Ronin'in hikayesi.
Klasik bir hikaye.
Evet, klasik bir hikaye. Efendilerinin intikamını almaya yemin eden samurayların öyküsünü anlatırken yiğitlik ve dayanışma gibi temaları övüyor gibi görünse de dikkatli bakıldığında çatışmaların asıl kurbanlarının yine kadınlar olduğunu görüyoruz. Filmin sonundaki o toplu intihar sahnesi bile neredeyse tiyatral, törensel bir gösteriye dönüşüyor.
Kadın karakterler üzerinden toplumsal eleştirisi savaş sonrasında da devam ediyor anladığım kadarıyla. Mesela 1947 yapımı oyuncu Sumako'nun Aşkı, tiyatro sahnesinde Ibsen'in Nora'sını oynayarak Japonya'da kadın özgürlüğü hareketinin öncülerinden biri haline gelen gerçek bir karakter olan Sumako Matsui'nin hayatını anlatıyor. Bu da ilginç bir seçim aslında.
Çok ilginç ve uluslararası alanda tanınmasını sağlayan film de yine bir kadının trajedisi üzerine kurulu. 1952'de Venedik Film Festivali'nde gümüş altın kazanan Saikaku Ichidai Onna, yani Eğlence Kadını Oharu'nun Yaşamı.
Evet, o çok bilinen bir film.
17. yüzyıl yazarı Saikaku Ihara'nın romanından uyarlanan film, Toshiro Mifune'nin canlandırdığı soylu birine aşık olduğu için gözden düşen ve sürgün edilip sonunda fahişeliğe sürüklenen bir saray nedimesinin, Kinuyo Tanaka muhteşem oynuyor gerçekten, hikayesi. Fark edeceksiniz ki yine kaderine boyun eğmek zorunda kalan ama içten içe öfke ve acı duyan bir kadının dramı merkezde.
Hı hı. Mizoguchi burada 17. yüzyıl saray yaşamının en ince ayrıntılarına kadar müthiş bir görsel zenginlik de sunuyor tabii.
Bu filmden sonraki başyapıtları da sanki bu temanın farklı veçelerini keşfediyor gibi. Kadının sömürülmesi, yoksulların dayanılmaz yaşam koşulları, din adamlarının ikiyüzlülüğü, çıkışsızlığın getirdiği intihar gibi konular sürekli karşımıza çıkıyor. Mizoguchi için ister feodal dönemde geçsin, ister çağdaş Japonya'da, kadının toplumdaki yeri değişmez bir referans noktası gibi duruyor.
Çok doğru. Onun sinemasında saraydaki soylu kadınla çay evindeki geyşa ya da genel evdeki fahişe arasında özünde bir fark yok sanki. Hepsi bir şekilde tutsak ve hepsi onurlu bir yaşam, bir saygınlık arayışında.
Çok doğru bir tespit bu. Son dönemindeki o muhteşem filmleri düşünelim. Ugetsu Monogatari, Yağmurdan Sonraki Soluk Ayın Öyküleri, 1953, Sansho Dayu, Müfettiş Sansho, 1954, Chikamatsu Monogatari, Çarmıha Gerilen Aşıklar, 1954.
Yokihi, İmparatoriçe Yang Kuei-fei, 1955.
Evet, Yokihi, Shin Heike Monogatari, Kutsallığa Baş Kaldıran Kahraman, 1955 ve tabii son filmi Akasen Chitai, Utanç Sokağı, 1956.
Hepsi ayrı birer ders niteliğinde.
Ugetsu da Venedik'ten Gümüş Aslan almıştı, değil mi? 16. yüzyıldaki iç savaş döneminde geçen, daha iyi bir yaşam ve samuray olma hayaliyle karısını terk eden bir çömlekçinin o hayaletlerle dolu öyküsü. Fantastik öğelerle toplumsal gerçekliği birleştirmesi çok etkileyiciydi bence.
Kesinlikle çok atmosferik bir film.
Sansho Dayu ise Ortaçağ Japonya'sındaki acımasız sömürü düzenini bir valinin çocuklarının köleleştirilmesi üzerinden anlatıyordu. O filmdeki görsel anlatımın geleneksel Japon resimli el yazması tomarları olan emakimono'dan etkilendiği söylenir. Nedir bu emakimono etkisi tam olarak? Biraz açar mısın?
Tabii. Emakimono genelde böyle sağdan sola doğru açılan ve bir hikayeyi kesintisiz yatay bir akışla anlatan resimli tomarlar aslında. Mizoguchi'nin kamerası da Sansho Dayu'da adeta bu tomarlar gibi hareket eder. Uzun, kayan kamera hareketleriyle mekanları ve olayları birbirine bağlar, kesintisiz bir görsel anlatı sunar. Seyirciyi hikayenin içine çekerken aynı zamanda o dönemin atmosferini ve acımasızlığını görsel olarak hissettirir. Müthiş bir gözlem gücü ve estetik kontrol var o filmde gerçekten.
Anladım, çok ilginçmiş. Diğer başyapıtları da benzer bir derinliğe sahip anlaşılan. Çarmıha gerilen aşıklarda yine yasak bir aşk, soylu bir kadınla alt sınıftan bir uşağın trajedisi var. Yok-hi bir Çin efsanesinden yola çıkarak imparatorla halktan bir kızın aşkını anlatıyor. Shin Heike Monogatari'de kalabalık savaş sahneleri, dinsel çatışmalar ve aile içi geleneksel değerler iç içe geçiyor. Ve son filmi Utanç Sokağı.
Evet, Utanç Sokağı, Tokyo'daki bir genel evde çalışan, farklı yaş ve geçmişlerden kadınların dramını acımasız bir gerçekçilikle ama aynı zamanda derin bir şefkatle anlatıyor. Belki de Mizoguchi'nin kadın temasına son ve en keskin bakışı diyebiliriz. Oradaki her bir kadın karakterin öyküsü, toplumun onları nasıl bir çıkmaza sürüklediğinin altını çiziyor adeta.
Özetle Mizoguchi'nin sineması son derece tutarlı bir dünya görüşünü olgun ve rafine bir biçemle birleştiriyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle diyebiliriz. İnsan ilişkileri, toplumsal çelişkiler ve varoluşsal sorunlar üzerine düşündürürken, Japon sinemasının en önemli temel taşlarından birini oluşturuyor. Onun filmlerini izlemek sadece Japonya'yı değil, insanlık durumunu anlamak için de önemli bir kapı aralıyor bence.
Mizoguchi'nin o derinlikli ve biraz da hüzünlü dünyasından şimdi aynı kuşağın bir başka önemli ismine Teinosuke Kinugasa'ya geçelim. 1896 doğumlu, 1982'de vefat etmiş. Onun sinemaya başlama hikayesi gerçekten çok sıra dışı.
Kesinlikle.
Kinugasa kariyerine bir Oyama olarak başlıyor. Yani Kabuki tiyatrosunda ve ilk dönem Japon sinemasında kadın rollerini oynayan erkek oyuncu. Bu onun sinemaya bakışını ve estetik anlayışını derinden etkilemiş olabilir, öyle düşünüyorum.
Muhtemelen.
Yönetmenliğe geçtikten sonra ise uluslararası temasları dikkat çekiyor. Sovyetler Birliği'ne gidip büyük usta Sergei Eisenstein'la tanışıyor. Onun kurgu teorilerinden etkilendiği düşünülüyor. Ardından Berlin ve Paris'e gidiyor.
Ve orada 1928 yapımı filmi Jujiro'yu yani Yol Ayrımı'nı gösteriyor. Bu filmin batılı seyircinin karşılaştığı ilk Japon filmlerinden biri olduğu söyleniyor. Ne gibi etkiler yaratmış o dönemde?
Yol ayrımı hem Alman dışa vurumculuğunun, yani karakterlerin iç dünyasını çarpıtılmış görsellerle yansıtan akımın, hem de Eisenstein gibi Sovyet yönetmenlerinin geliştirdiği o dinamik kurgu tekniklerin izlerini taşıyor. Gösterildiği Berlin ve Paris gibi şehirlerde ilgiyle karşılanıyor çünkü Batılıların Japon sineması hakkında pek bir fikri yok o dönemde ve film hem egzotik hem de sanatsal olarak yenilikçi bulunuyor diyebiliriz.
Hı hı.
Aslında Kinugasa daha da önce 1926'da çektiği Kurutta İppeji yani Çılgın Sayfa ile deneysel sulara yelken açmıştı bile.
Çılgın Sayfa gerçekten avantgard bir film. Bir akıl hastanesinde geçiyor ve neredeyse hiç ara yazı kullanmıyor. Görsel anlatım tamamen ön planda. Ünlü yazar Yasunari Kawabata'nın da senaryosuna katkıda bulunduğu söyleniyor. Bu filmde yeni duyumsayıcılık akımının etkisi varmış sanırım. Nedir bu akım tam olarak?
Yeni duyumsayıcılık yani Shinkankakuha, 1920'lerin Japon edebiyatında ortaya çıkan Batı avantgardından özellikle fütürizm ve Dadaizm'den etkilenen bir akım aslında. Nesnel gerçekliği olduğu gibi yansıtmak yerine anlık duyumları, öznel izlenimleri, bilinçaltını ön plana çıkarmaya amaçlıyorlardı.
Anladım.
Çılgın Sayfa da bu anlayışla karakterlerin çarpık algılarını, halüsinasyonlarını görselleştirmek için dışavurumcu teknikler kullanıyor. Neredeyse senaryosuz, doğaçlamaya açık bir şekilde çekilmiş olması da o dönem için inanılmaz bir cüret tabii. Düşünün, 1926 Japonya'sında böyle bir film.
Gerçekten öyle. Kinugasa inanılmaz üretken bir yönetmenmiş, 100 üzerinde film çektiği söyleniyor. İlk dönemlerinde Mizoguchi gibi toplumsal konulara da eğilmiş anlaşılan. Şafak'tan önce 1931 filminde fahişelik ve kadının sömürülmesi gibi temalar varmış ama onu daha çok tarihsel filmleriyle tanıyoruz sanki, değil mi?
Evet, Jidaigeki dediğimiz tarihsel drama türünde çok sayıda film çekmiş. Chushin Yura 1931 gibi kabuki estetiğini yansıtan başarılı uyarlamaları var. Taş Fenerler 1933'te o dönemin önemli tarihsel filmlerinden biri. Ancak bu alandaki asıl zirvesi savaş sonrası çektiği renkli filmlerle geliyor diyebiliriz.
Özellikle 1952 yapımı Büyük Buda Efsanesi ve tabii ki 1953 yapımı Jigokumun, yani Cehennemin Kapısı.
Cehennemin Kapısı büyük bir başarı kazanıyor. Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye alıyor. Hatta en iyi yabancı film ve kostüm tasarımı dallarında Oscar kazanıyor. Orta Çağ Japonya'sında geçen bir samurayın tutkulu ve trajik aşk hikayesi. Bu filmi özel kılan neydi sence? Neden bu kadar ses getirdi?
Cehennemin Kapısı'nın en çarpıcı yönü bence o dönem için devrimci sayılabilecek renk kullanımı ve görsel tasarımı. Kinugasa, renkleri sadece atmosfer yaratmak için değil, aynı zamanda karakterlerin duygusal durumlarını ve hikayenin dramatik yapısını vurgulamak için kullanıyor. Her bir kare adeta özenle boyanmış bir tablo gibi.
Evet, o renkler hafızamda.
Plastik düzenlemeler, yani mizansen, kompozisyon olağanüstü. Bunun yanında hikayenin kendisi de klasik bir tragedyanın yapısını takip ediyor. Tutku, ihanet, onur ve kaçınılmaz yıkım. Ortaçağ atmosferini sadece kostüm ve dekorla değil, karakterlerin davranışları ve ahlaki ikilemleriyle de başarıyla yansıtıyor. Kinugasa'nın oyama geçmişinin ve görsel sanatlara olan ilgisinin bu filmde doruğa ulaştığını söyleyebiliriz rahatlıkla.
Yani hem batıdan etkilenmiş hem de Japon estetiğini kullanmış.
Aynen öyle. Hem batıdaki sanat akımlarından dışa vurumculuk, kurgu etkilenmiş, hem de Japon estetiğini, kabuki, renk kullanımını ustaca harmanlamış bir yönetmen. Çok katmanlı bir sineması var.
Gerçekten de Kinugasa Mizoguchi'den oldukça farklı bir yolda ilerlemiş gibi duruyor. Şimdi de bu üçlünün son halkasına, Tomo Uchida'ya bakalım. O da 1898 doğumlu, 1970'te vefat etmiş. Mizoguchi ve Kinugasa gibi o da sessiz sinema döneminde başlamış kariyerini ve yenilikçi yönleriyle dikkat çekiyor.
Evet, Uchida'nın başlangıcı da ilginç. Tiyatro oyunculuğundan geliyor ve bir süre Mizoguchi'nin yardımcılığını yapıyor. Sessiz dönemde çektiği filmlere baktığımızda bir çeşitlilik görüyoruz aslında. Canlı Bebek 1929 gibi toplumsal taşlamalar var. Maurice Maeterlinck'in ünlü oyunu Mavi Kuş'tan bir uyarlama yapmış. Victor Hugo'nun Sefillerini iki bölüm halinde Jean Valjean 1931 adıyla çekmiş.
Hem yerel hem evrensel yani.
Aynen. Yani hem yerel konulara hem de Batı edebiyatına ilgi duyan bir yönetmen. Hatta Mavi Kuş uyarlamasına eklediği devrimci göndermeler yüzünden filminin sansürlenmesi onun daha en başından toplumsal meselelere duyarlı olduğunu gösteriyor bence.
Toplumsal eleştiri onun sinemasında önemli bir yer tutuyor galiba. Özellikle 1930'ların ikinci yarısında çektiği filmler bu açıdan öne çıkıyor gibi.
Kesinlikle.
1936 yapımı Yaşam Tiyatrosu, bir üniversite öğrencisinin hikayesi üzerinden dönemin Japon toplumundaki çıkarcılığı, para hırsını ve ahlaki yozlaşmayı eleştiriyor. 1937'de çektiği Çıplak Kent, büyük şehirdeki toplumsal adaletsizlikleri, sınıf farklarını gözler önüne seriyor. Ve belki de en bilinen filmlerinden biri 1939 yapımı Toprak yani Tsuchi.
Evet, Toprak çok önemli bir film olarak kabul ediliyor.
Öyle. Bu film, kırsal kesimde yaşayan yoksul köylülerin zorlu yaşam mücadelesini, doğayla ve yoksullukla savaşını neredeyse belgeselci bir gerçekçilikle ama aynı zamanda lirik, şiirsel bir dille anlatıyor. Bu filmler, Uchida'nın güçlü toplumcu bakış açısının ve gerçekçi anlatım tarzının en önemli kanıtları diyebiliriz.
Uchida'nın hayatında çok sıra dışı bir dönem var. İkinci Dünya Savaşı sırasında Çin-Japon Savaşı esnasında Mançurya'ya gönderiliyor ve savaşın sonunda Çinliler tarafından esir alınıyor. Tam 8 yıl esir kalıyor. Bu inanılmaz bir deneyim olmalı.
Gerçekten öyle yani düşününce ve daha da ilginci bu 8 yıl boyunca boş durmuyor, Çinli sinemacılara eğitim veriyor, film yapım süreçlerine katılıyor. Hatta ünlü Fransız sinema tarihçisi Georges Sadoul, Uchida'nın bu dönemde Çin'de Maoizmi benimsediğini ve siyasi görüşlerinin bu yönde değiştiğini iddia ediyor.
Vay canına.
Bu iddianın doğruluğu tabii tartışmalı ama bu uzun esaret ve farklı bir kültürle iç içe yaşama deneyiminin onun dünya görüşünü ve sinemasını etkilememiş olması düşünülemez herhalde.
Mümkün değil. Japonya'ya döndükten sonra sinemaya kaldığı yerden devam ediyor ve özellikle Jidaigeki yani tarihsel filmler türünde önemli eserler veriyor.
Evet, dönüşünden sonra çektiği filmlerde hem eski ustalıklarını sürdürüyor hem de belki de Çin'deki deneyimlerinin etkisiyle yeni arayışlara giriyor gibi. Şafak Birahanesi 1955 ve Fuji 1955 gibi filmlerinde şiirsel gerçekçi anlatımını sürdürüyor. Daha sonra çektiği Şarap Kadın ve Mızrak 1960 veya Kako ve Tsune 1968 gibi filmler daha gösterişli, daha epik yapımlar.
Ama eleştirel bakışını kaybetmiyor diyorsun.
Evet. Ama toplumsal eleştiri damarı hiçbir zaman tamamen kaybolmuyor. Son filmi Ölüm Düellosu'nu 1970'i tamamlayamadan vefat ediyor maalesef. Uchida'nın sineması, Japonya'nın gerçeklerini, özellikle sıradan insanın, ezilenlerin gerçeklerini eleştirel ve yenilikçi bir gözle perdeye aktarma biçimiyle, kendisinden sonra gelen Oshima gibi daha radikal genç yönetmenler için de önemli bir ilham kaynağı ve yol gösterici oluyor aslında.
İşte Japon sinemasının belki de Kurosawa'nın gölgesinde kalmış üç büyük ustası Mizoguchi, Kinugasa ve Uchida.
Aynı dönemde yaşamış olmalarına rağmen ne kadar farklı yollar izlemişler, ne kadar farklı estetik ve tematik dünyalar kurmuşlar, değil mi?
Kesinlikle. Çok büyük farklılıklar var aralarında.
Mizoguchi'nin o eşsiz biçemiyle anlattığı gelenekle modernlik arasına sıkışmış kadınların trajedileri, Kinugasa'nın uluslararası etkileşimlere açık, biçimsel olarak cesur, zaman zaman dışa vurumcu, zaman zaman görkemli tarihsel filmleri ve Uchida'nın toplumsal sorunlara duyarlı, gerçekçi ama aynı zamanda lirik ve yenilikçi sineması. Peki tüm bu farklılıklar bize ne anlatıyor? Ne çıkarmalıyız buradan?
Bence bu üç yönetmeni yan yana düşünmek, bize öncelikle Japon sinemasının o altın çağının ne kadar zengin, ne kadar çeşitli ve ne kadar derinlikli olduğunu gösteriyor. Yani sinemanın sadece en popüler, en bilinen isimlerden ibaret olmadığını hatırlatıyor. Size, yani dinleyicimize şunu fısıldıyor adeta. Bir ülkenin sinemasını keşfetmek, o ülkenin tarihini, toplumsal çalkantılarını, kültürel kodlarını, sanat akımlarıyla olan ilişkisini anlamak için inanılmaz bir pencere sunar.
Çok doğru.
Mizoguchi, Kinugasa ve Uchida çok farklı üsluplar benimsemiş olsalar da her biri kendi özgün merceğinden Japonya'nın modernleşme sancılarını, gelenekle yenilik arasındaki o bitmeyen gerilimi, bireyin toplum içindeki yerini, sorgulamasını ve sonuçta evrensel insani durumları, aşkı, ihaneti, tutkuyu, acıyı, umudu bize aktarmayı başarmışlar. Onları tanımak, sinema tarihinin sadece büyük isimlerden değil, aynı zamanda kendine özgü seslerden oluşan zengin bir koro olduğunu anlamamızı sağlıyor bence.
Bu yönetmenlerin filmleri genellikle geçmiş dönemlerde, feodal Japonya'da veya Meiji Restorasyonu sonrası gibi belirli tarihsel anlarda geçiyor. Ancak üzerinde düşünmeye değer bir soru var sanki aklımda. Sizce bu yönetmenlerin kendi kişisel deneyimleri, Mizoguchi'nin kadınlarla olan ilişkisi ve gelenek takıntısı, Kinugasa'nın Oyama geçmişi ve uluslararası seyahatleri, Uchida'nın savaş esareti ve toplumsal eleştiriye eğilimi, bu tarihsel filmlerin dokusuna nasıl sızmış olabilir?
İlginç bir soru.
Yani acaba bu filmler anlattıkları dönem kadar çekildikleri 20. yüzyıl Japonya'sının o çalkantılı ruhunu, kendi yaratıcılarının iç dünyalarını da yansıtıyor olabilir mi? Belki de bu filmleri tekrar izlerken bu soruyu aklınızın bir köşesinde tutmak isteyebilirsiniz. Ne dersiniz?
Kesinlikle üzerinde düşünmeye değer bir nokta. Filmlerin katmanlarını açmak için güzel bir anahtar olabilir bu.
Evet. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.